Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. MRBS, 23'teki konuşmasında Hürjet'in ilk uçuşunu Nisan 2023'te yapacağı açıkladı. Hürjet'in taksi testlerine ait görüntüler 18 Mart 2023'te Temel Kotil tarafından paylaşılmıştı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen HÜRJET Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı ilk taksisini yakın zamanda gerçekleştirmişti. Harbe hazırlık geçiş eğitimi, hava devriyesi ve akrobatik gösteri uçağı gibi roller icra edebilecek olan HÜRJET, 1,4 Mach hız ile artı 8,3 gram limitlerine sahip. HÜRJET 45.000 fit irtifaya kadar görev yapabilecek ve 3 tona yakın faydalı yükü gövdesinde taşıyabilecek. Gelişmiş insan-makine arayüzü, dijital kontrollü uçuş sistemi, dahili taktik eğitimi ve sanal eğitim sistemleri ile HÜRJET, yeni nesil hava aracı uçuş deneyimi sunacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk uçan kanat formundaki insansız savaş uçağı Anka 3 Muharip İnsansız Uçak Sistemi Mart 2023'te ilk kez görüntülendi. Anka 3'ün teknik özellikleri ise belli oldu. Anka 3 sisteminin teknik özellikleri, Anka ve Aksungur ile ortak aviyonik mimari ve yer kontrol istasyonu, düşük radar görünürlüğü, yüksek hızda intikal, yüksek faydalı yük kapasitesi, LOS, BLOS, MAX. Kalkış ağırlığı, 6500 kilogram, faydalı yük kapasitesi, 1200 kilogram, servis irtifası, 40 kft, dayanım, 10 saat 30 kf, seyir hızı, 250 knot, 0.42 m 30 kf, azami hız, 425 knot, 0.7 m 30 kf.